Hepinize merhaba arkadaşlar. Dishonored ilk bölümle karşınızdayım. Normalde ben oynamıştım biraz. Devam edebiliyorum. Bayağı bir ilerlemiştim de hatta. Ama görüntü kalitesini o kadar yüksek ayarlamıştım. Siz de daha güzel görün diye. Çok kalite yakın ayarlamıştım benim gördüğüme. Bayağı bir şey ama çok fazla yer kaplıyordu. Atamadım. 9 saat yüklemesini bekledim. Yükledi. Ondan sonra işliyordu. 2 saat de ona bekledim. İşlemedi, iptal edildi. Boşu boşuna 11 saat gitti. Ben de o yüzden kaliteye düşürüp normalde tekrardan başlayacağım. Çoğu yeri biliyorum. Yapacak bir şey yok. Bu arada Türkçe yapamadım oyunu. Xbox Game Pass'ten oynuyorum. Orada acayip değişik bir şeyler yapıyorlar. Benim çok zoruma geldi. Beceremedim. Değişik bir şeyler, bayağı bir değişikti. Bana farklı geldi. Anlayamadım yani. Steam'den falan oynasaydım yapardım. Ama Steam'de değil, Xbox Game Pass'te oynuyorum. O yüzden Türkçe yapamadım. Ne yazık ki İngilizce oynayacağız. İngilizcem yok. <laughs> Ama zaten anlarız. Anlarız dediğimde hikayeyi anlayamayacağız. Zaten hikayeyle oynuyoruz. Hikayesini anlamazsak ne anlayacağız? Bir gün şu parlaklığı bir ayarlayayım da. Şuna başlasın. Bir tık daha kısalım. Tamam. Hikayeli oyunu anlamazsak ne oynamamıza ne gerek var? Yani ne gerek var, doğru. Ama
Corvo, if only there was someone else I trusted to
bir dakika, şuralar geçiyormuş zaten direkt. Tıkladım, yanlışlıkla geçtim. Ne gerek var oynamamıza?
Steady hand.
Bilmiyorum.
That's it.
Hoşuma gidiyor. Ben çok seviyorum bu oyunu. Zaten görevler ana görev olarak çubuklarla gösteriyor. Onları anlarız. Ana görev, yan görevler olarak.
Take us straight to Dunwall Tower.
Suikastçıyız işte.
Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way.
Bizden suç biliyorlar. Zaten oralarda izleyeceksiniz, anlatmayayım ben.
A long way to bring bad news. The sailors say there's a curse on us. Black magic.
Dosyalar çok büyük oldu ya kaliteye yakın yapınca.
Superstition.
17 GB, 25 GB videolar oldu.
For all we know, there's a cure for the plague by now.
Zaten 1 saat 40 dakika falan sürüyor.
Maybe.
Ben sanıyordum 20 dakika 30 dakika falan sürer.
We live in strange times.
1 saate falan çıktı.
Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months. That's unusual.
Well, this was important. We need help with the rat plague.
Buraları geçemiyoruz. Burada konuşuyorlar. Ne güzel ya. Ben bu oyunu çok seviyorum gerçekten. Müthiş bir oyun bence. Bunun ikisini de çekeceğim. İkisi de İngilizce olacak ne yazık ki. İkisini hiç bilmiyorum ya.
We're going up.
Gerçekten hiç bilmiyorum. Umarım ses benim sesimi bastırmıyordur. Ben bunu ilk uçan tekne sanmıştım. Su yükseliyormuş. Bakın.
Home at last.
Kapıyı kapattılar. Su da dışarı çıkmıyor. İçeriden su veriyorlar. Yükseliyoruz.
The Empress will be waiting for your news, Corvo.
Bunda da fazla olacak mı bilmiyorum.
It's been good traveling with you, Corvo.
Suya düşsek ne oluyor acaba? Merak ettim ama düşmeyeyim.
Know what to do next time?
Allah düşüyormuşuz.
Pressure was too low.
Bir bakayım dedim, çok merak etmiştim.
All these new machines are touchy. Just don't do anything crazy. Sokolov's changed everything again, and we don't know what... Welcome back.
Burada bir şey yapamıyoruz herhalde. En iyisi zaman kaybetmeden. İşte bunlar ana görevler.
Corvo, you're back!
Emily geldi. Emily bizim neyimiz ben onu bilmiyorum.
Can you tell me about your trip, please? Were there any whales?
Kızımız mı? Neyimiz bilmiyorum. Kızımız değil herhalde.
Wait! Let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide. Do you have time?
Bu yukarıdaki kişinin kızı ama onu biliyorum.
Mother's busy talking to that nasty old spy master.
Öyle olması lazım. Yanlış değilsem.
Okay, here we go.
Ya ben ilk başta yanlış bir şey yaptım ya. Anlatacağım onu da. Bunu Emily ile saklambaç oynuyorduk. Madem o söylüyorken şuradan çıkayım göreve gideyim dedim de kabul olmadı görev.
While you were gone, Mother seemed very sad.
Bunu da ana görev olarak gösteriyor. Onu da ana görev olarak gösteriyor.
She missed you. Ooh. Let's see if you're still good at this. I'll hide my eyes and count, and at the end of the countdown, I'll try and find you.
Evet, biz saklanacağız şimdi.
Okay, I'm going to count to 10. Find a place to hide.
C ile eğiliyoruz. Gizlenmemize işe yarıyor. Nereye saklanabiliriz?
1, 2, 3, 4, 5,
Şuraya gidebiliriz. En mantıklısı burası gibi. Ben ilk geldiğimde de buraya çıkmıştım.
8, 9, 10.
Q, E ile yana bakıyoruz.
Here I come. Here?
Ben bunu böyle bekleyecek miyim? Bitecek mi bu?
I see you.
Ha, yakalandık.
Did you really think you could hide there? Let's play one last time, please, Corvo. All right, then. Let's go see Mother. Let's go! Come on!
Welcome home, Lord Protector.
Should we gather? She'll see you at once.
They're sick people, not criminals.
We've gone beyond that question, Your Majesty. They're
They're my citizens, and we will save them from the plague if we can.
Did you?
All of them.
very well.
We will not speak of this again.
Mother, Corvo is back.
Thank you, Emily. Leave us, please.
As you wish, Your Majesty.
Corvo, 2 days early. Full of surprises, as usual.
It's a fair wind that brings you home to me. What news have you brought?
Follow me, Captain. We should leave them alone.
Mother's going to be happy.
I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. This news is very bad. We're at the breaking point. Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard.
Are you okay, Mother? You seem sad.
Yes, don't worry, darling. Mother is fine. Wait, where are the guards? Who sent them away?
Mother, look! What are they doing on the rooftop?
What? Emily, come here! Behind me! Look out! Another one! Corvo, thank you. If you hadn't been here. No more! Not again!
Mommy!
No! Get away from her! Corvo!
Mommy! Get away! Corvo!
Corvo, it's all coming apart. Find Emily. Protect her. You're the only one. You'll know what to do, won't you? Corvo.
Ward us all. Look at what he's done.
Yes, he's killed the Empress. What did you do with young Lady Emily, traitor?
Her own bodyguard. Ironic.
I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him.
You should eat, Corvo. This meal comes from a friend.
Did I tell you about the time I almost caught that guy who killed the Empress? Heard something. Outsider's eyes, I'm getting spooked. Hey, what? Hit it! Damn you! Heard stories about the way he fights. We need to handle this ourselves before it gets to the captain. Call him home. We'll get it. There's two of us. I know. What the fuck? To arms!
Corvo's unconscious again. He's taken more punishment than any two men we brought in for interrogation. When he wakes, we'll start again. Having him sign the confession for her murder isn't critical, but it might be useful to us later.
The assassination of an empress.
What in the void was that? Damn it!
Gotta join the assassin! Help!
Watch out!
What was that? What the void was that? Hey, what was that? I know I heard something.
Be here somewhere.
What was that?
Take it!
Just...
Please, not now.
Stupid goddamn.
Huh? Uh-huh.
Assassin, help! We're not taking it. Send out a call. Put people down in the sewer. We'll lose it.
Arkadaşlar mikrofon sesini kapalı unutmuşum. Kusura bakmayın. Ben de bir an dedim ses kapalı mı açık mı? Sabahtan beri konuşuyorum. Gerçekten. Şuradan ilerleyelim. Sesi açmış olmam lazım. Evet, 15 dakikada sesi açtık. Devam edelim. Benim kaydım vardı normalde. Dur tekrardan anlatacağım hepsini.
Kill the
Şunu bir okuyayım. Geçsin bu.
Shut up.
Benim normalde kaydım vardı. Fakat çok büyük dosya boyutu olduğu için ondan devam etmeyeceğim.
Not a safe game, maybe. Watch for booby traps.
Tekrardan başladım. Sizlerle beraber bir daha bitirelim diye. Yoksa çok uzun sürüyor. Bakın adamları yiyorlar. Sıçanlar adam yiyor. Video atmak çok uzun sürüyordu. Ben dün denedim çünkü 9 saatimi aldı. Yükledi videoyu ama üstüne çekmedi. Ya çekmedi dediğim işlemedi. Videoyu yüklemedi. Ben de boş verdim. Daha da çekmedim. Bu arada iğrenç bir suya girdik. İngilizce deseniz var mı deseniz yok. Ha, İngilizce de yok. Deniyoruz bir şeyler yapabilirsek. Zaten görevler çok kolay. Şunu bir alayım şuradan. Görevler çok kolay dediğim şu işaretler var ya. O kalın olanlar ana görev, ince olanlar yan görevler oluyor. Onlara bakarak gideceğiz. Hikayeyi pek anlamayacağız ama yapacak bir şey yok. Hikayeli oyunun hikayesini de anlamayınca niye oynuyorsun? Olsun, eğlence olsun. Güzel oyun ama ben Dishonored'ı çok seviyorum. Hop.
Aren't we supposed to look
Burada fareler var ya. Yukarıdan ölüler düşüyor.
flooding district?
Lağımdan ölü attılar.
Screw that.
Şu sıçanları atalım şunları da bir rahatça geçelim.
What? It? No.
Ya ben çok aslında ilerlemiştim ya. Çok güzel gidiyordu da.
Dump them down
Video oldu bir tanesi 17 GB. Diğeri oldu 25 GB. Yemeyin lan beni. Ondan sonra peşine bir tane daha çektim. Oldu 15 GB. Ben çekmeye devam ediyordum normalde. Stok yapıyordum. Hepsini birden gün gün atacaktım size. Yapıyordum stoğu. Ama ondan sonra çekemedim. Çünkü atmayı denedim bir. Attım. Dedim bayağı yer kaplıyor. Ben de çekmedim daha.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our first empress, disappearance of Lady Ellis,
Dün 9 saat dediğim gibi bekledim yani sırf onu. Bir de işlenme geldi. 95'te takılı kaldı. Bekliyorum bekliyorum. 2 saat geçti olmadı.
several
Ayrıntılardan bir şeyler bakayım dedim. Yanlışlıkla videoyu iptal ettim. Ben de dedim daha uğraşamam.
captured or killed.
Kalitesini düşüreyim. Öyle çekeyim. Kalite şu an bilmiyorum. Umarım o kadar da kötü değildir kalite. Ulan patla işte. Kalitesi o kadar da kötü değildir umarım. İstemem kötü olmasını. Şunları alayım.
Umarım güzeldir yani. Şu an hiç bilmiyorum kalite nasıl. Bu yüksek kalite yazıyor. Normal dosya boyutu. Yüksek kalite alıyorsun ama o kadar da güzel değil yani. Bir test ettim de. Ya masaüstü yazılarına falan bakmıştım. Orada bir test etmeyi denedim. Çok fark vardı o benim çektiğim aynı görüntüye yakınla. Umarım bu da iyidir ya. O kadar kötü çıkmaz. Videoyu bir izleyeceğim ben de. Bakacağım. Şunları alayım. Bunda aa. Ok atan silahımızı bulduk. Çok güzel. Bunu çok seviyorum. Acayip güzel bir şey bu. Aa, kılıç da bulduk. Çok iyi. Ötekinde çok güzel ilerlemiştim ya. Müthiş videolar çekmiştik. Bayağı seri seri gidiyorduk. Aynı yerler tekrar oynamak biraz sıkıcı ama. Yapacak bir şey yok da yavaş be. Bu kasayı açamadım ya. Bu kasanın şifresini onu da bilmiyorum. Notlarıma bakmıştım. Onlarda da yazmıyor. Şu neymiş? Ha. Bu yakıcı yok herhalde. Notlarıma baktım. Bulamadım hiçbir şey. Boşu boşuna zaman kaybettim. Bunları alayım.
Do you know who we're hunting here?
Bakın bunlar gerçekten sağır şu aşağıdakiler. Duymuyorlar hiçbir şeyi.
What if no one from the... What was that?
Yani şurada kırsam duymuyorlar. Bakın şimdi. Bakın.
Smells like this.
Hop bir doş. Çok güzel. Ben direkt yukarıdan aşağı atladım da loot var mı diye hiç bakamadım ya. Videoları da çok uzun tutmak istemiyorum. Kesip biçsem aslında başarırım da. O da çok uzun sürüyor. Ulan adamı suya attık. Hop. Hop. Müthiş. Bir doş. Çok güzel. Bunu da uzun sürede atmaz ya umarım. Dosya boyutu önemli ya. Dosya boyutu bir az çıksa öyle 17 GB çıkıyor. En azından bir 7 GB, 5 GB çıksa çok müthiş olacak da. Yapacak bir şey yok. Kaliteye düşürdüm onun için. Üstümüzden değişik bir şey geçiyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama. İlk görünme tren demiştim. Trenle de benzemiyor ki. Samuel.
Over here. I'm Samuel, and I work for some good people who want you very much.
Geldim Samuel. Samuel bizim getir götürücümüz. Bizi getiriyor, bizi götürüyor.
They said you'd come out here. I can still hardly believe it.
Şehre gidelim. Odamıza girelim.
I'll take you
Bir yatalım. Ondan sonra videoyu bitirip ikinci videoya gireceğim oradan.
just down the river.
Gidelim Samuel'le beraber. 601 para 1100'den. Ay 1010'dan 1100'lerden çıktı. Sıfır ürün varmış zaten. Devam edelim. Güzel.
İlk başta bir kraliçe mi oluyor? Kraliçeye saldırdı herhalde. O gittiğimiz yerin kralı işte. Ona saldırdılar. O suçu bizden bildiler. Kızını da kaçırdılar.
This is the Houndheads Pub, closed for business after the district marked off dead.
O Emily bizim kızımız mı neyimiz onu bilmiyorum. Ama o kadının, ölen kadının kızıydı büyük ihtimalle.
We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know it.
Bu yüzden orada bizi suçu bizden bildikleri için de bizi hapse attılar. Biz de oradan kaçtık. Şimdi başkası için çalışmaya gidiyoruz.
Of course, if anyone finds out we were up here, the Watch will break in with swords drawn.
Onlardan da intikamımızı alacağız.
And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
Hadi Samuel. Samuel de çok güzel sürüyor ha bu tekneyi. Acayip güzel sürüyor. Bakın şimdi 0'a 0 park ediyor.
Take him to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with.
Ustası ya. Bakmadan sürüyor. Baksana.
Anyone can help you find that missing girl, Benny Emily, and clear your name.
Çok iyi oyun, gerçekten çok seviyorum.
He can.
Müthiş. Bak şuna bak. Aa, Samuel çarptı bu sefer. <laughs> Çok güzel sürüyor ama ya.
Like they're hard at work in there. Best join them.
Hop, başka bir şey var mı? Görev yok. Buraya giriyoruz.
So it's starting at last, Admiral.
We can continue this later, Lord Pendleton.
Burada bunlar yanına. Bunları direkt geçiyorum.
Piero's is
Bize not gelmiş.
artist.
Direkt geçiyorum çünkü anlamıyorum.
He's going to be crafting
Dinlesem de boşa zaman yine. Uzun tutmak istemiyorum.
Go talk to him.
Uzun tutunca atamıyorum çünkü sıkıntı orada.
We can talk more when you've rested. What in the blazes was
Bunu ilk demiştim. Hiçbir şey yapmıyor.
You lost your mind?
<laughs> Aa, şunları da alayım.
Did you do that?
Ne oluyor lan, biri koruma dedi. Aa, Samuel.
I once served under Admiral Havelock.
I'll be crafting your weapon.
Hoppa.
Can you get a new tank from upstairs by moving out place?
Bu bir maske yaptım. Bu maskeyi takacağız.
Careful.
Don't want to embarrass him.
Oil's unstable. When it explodes, there is a terrible mess.
Oo, bunu da açayım, bunu görmemiştim. Hiçbir şey de yokmuş içinde. Şu kitapları böyle yapayım da bir iş yarar illa.
The Academy teaches that absurd idea whale oil rises maintain life
Hop, bunlardan tüp geliyor. Ama bunda yok mu? Ha, varmış. Bakın mesela hop, bunu çık. Allah kahretsin ya.
Are you still alive?
Yanlışlıkla yaptım.
Pressure in the cauldron too much to
Good.
Bununla da dolduruyoruz.
I speculate might, by a process of adaptation, produce high energy.
Aşağı bırakalım. Ulan adam ölecek, yavaş. En iyisi biz dolduralım da aşağı götürelim. Hiç uğraşmayalım.
I could build a tank that would slowly increase pressure on a subject over a long period of time and then observe them for years.
Hop, getirdim. Eyvah, patlama lan. Aman. Aman dikkat.
Perfect. Thank you.
Me what I can make for you.
Bundan bir şeyler alıyoruz. Ben şunları alacağım. Bundan, bundan, bundan. Ya bütün yani ok atan silahımın hepsini geliştireceğim. Kılıcımı geliştireceğim. Tabancayı çok kullanmıyorum. Onları geliştirmiyorum. Şuna yakınlaştırma özelliği ekliyordum. Bunlardan almıştım bir de fazladan ok taşımak falan için. Daha da başka bir şey almamıştım diye hatırlıyorum da şu an para yok. Parayı biriktirip hepsini beraber alacağım. Sallan beni.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep.
Bizi salmıyor ya. İlla konuşacak.
Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can.
Ha.
Sleep well.
Odamıza gidelim artık. Sal beni ya. Çok güzel. Lan şurada not vardı, onu okuyacaktım. Herhalde biz odamızdan başlatıyor. Evet, uyandık. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kusura bakmayın, böyle hızlı oldu. Bir de sıkıcı oldu. 15 dakika zaten konuşmayı açmamışım yanlışlıkla. Mikrofonu kapalı unutmuşum. Kusura bakmayın. Bir sonraki videolarda daha dikkatli olacağım ve düzelteceğim. Biraz böyle gidecek. Yapacak bir şey yok. Outlast çekerken Outlast 2'yi de buradan çekeceğim. Onda ne yazık ki İngilizce olacak. Zaten Outlast 2 korku oyunu, koşarak direkt kaçacağız. Başka yapacağım bir şey yok Outlast 2'de. Outlast 1 ve 1'in DLC paketini Türkçe oynayacağım. Onları Steam'den bakacağım çünkü. Başka videolar istiyorsanız, istediğiniz oyunlar da varsa onları yazabilirsiniz. Kanala abone olup yorum yazmayı, bir de like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.